Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalımıza hoş geldiniz. iki buçuk saatlik bakımdan sonra oyun açıldı arkadaşlar. Şu an saatimiz on iki buçuk. elli iki megabayt gözüktü bende, e, güncelleme arkadaşlar. Birçok arkadaşımızda da o boyutlarda olabilir. Cihazdan cihaza da değişiklik gösterebiliyor. Oyunda şutlarda sıkıntı vardı. Bomba şutlar özellikle bazı açılardan bazı şekillerde çalışmıyordu. Onları düzelttik dedi Konami. Özür hediyesi olarak da otuz bin otuz bin G P verdiler arkadaşlar. İki farklı sorunu düzelttiklerinden bahsediyorlar. Bir tanesi şutlarla alakalı, diğeri de oyuncu kartlarının görüntülenmesiyle alakalı. Şu ikinci açıklamada sorunu, şutlarla alakalı bu sorunu düzelttiklerinden bahsediyorlar arkadaşlar. Henüz daha ben de oyun yeni açıldı, maç oynayamadım, deneyemedim ama şutları düzelttik diyor Konami yaptığı açıklamada. Buradakinde de oyuncu kartlarının görüntülenmesinde bazı kişilerde sorunlar yaşanmış. Bunu da düzelttiklerinden bahsetmekteler. Özür hediyesi olarak da ne yazık ki sadece G P verdiler arkadaşlar. Oyunumuz artık açıldı. Ama bu hafta çok fazla bakım oldu. Dün sabah bakım vardı. Bugün uzun süreli bakım var. İki gün sonra Perşembe günü tekrardan, e, oyun haftalık bakıma girecek. Sizler de tüm bunlarla alakalı yoruma görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Maçlarda şutları deneyen arkadaşlarımız varsa yorumları da bizlerle paylaşabilir. Herhangi bir gelişme olursa karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.